Değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız Siyonist İsrail'in Katar Saldırısı Yeni Kaosun Habercisi mi şeklinde olacaktır. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Orta Doğu'da istikrarsızlığı Siyonist İsrail vasıtasıyla tüm bölgeye yaymaya çalışan ABD yönetimi küresel egemenlik kurma uğruna Gazze Şeridi ve Batı Şeria'yı kan gölüne çeviren Siyonist İsrail'e kayıtsız ve şartsız arka çıkarak bölgeyi büyük bir kaosa sürüklemektedir. Katar'a yönelik son saldırıdan sonra bir kez daha gördük ki ülkelerin bağımsızlık ve egemenlik hakları ABD ve Siyonist İsrail tarafından hukuk tanımazlıkla hiçe sayılarak yerle bir edilirken Müslümanlar arasında hala birleştirici ve kuşatıcı ortak ve rasyonel birlikteliğin mevcut olmadığını görmek mümkündür. ABD yönetimi Siyonist İsrail'in mutlak güvenliği için bölge ülkelerini müdahaleci yöntemlerle hakimiyet ve kontrol altında tutabilme stratejisi gereği baskı ve şiddet yöntemleri ve dayatmacı adımları uygulamaktan kaçınmadığını Katar'a yönelik son saldırıda görmek mümkündür. Değerli basın mensupları, Siyonist Netanyahu hükümeti tarafından Katar'da mukim müzakere heyetine, yani Filistin müzakere heyetine yönelik saldırının asıl amacının şiddet ve baskı yoluyla dayatmacı çözümleri ortaya koymaya yönelik olduğunu görmek mümkündür. Şu bir gerçektir ki Orta Doğu'da asıl tehlike ve tehditin İsrail olduğunu göz ardı etmemek gerekir. Bunun en büyük nedeni de ABD'nin Filistin sorunu ve Gazze'deki vahşete yönelik olarak Siyonist İsrail'e vermekte olduğu kayıtsız ve şartsız destekten kaynaklanmakta olduğunu görmek mümkündür. Bu durum Siyonist Netanyahu'nun şiddet ve baskı politikalarını daha da cesaretlendirmektedir. Katar saldırısının ardından Siyonist İsrailli yetkililerin Türkiye'ye yönelik gözdağı niteliğindeki açıklamaları karşısında söylem birliğinden çok güçlü bir irade ortaya koymanın artık vakti geldiğini burada ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, son Katar saldırısı ABD ve İsrail'in ikiyüzlü politikalarını ortaya koyma bakımından Çok önemli bir gelişmedir. Şöyle ki, hatırlayacağınız üzere Amerika Birleşik Devletleri İran'la da geçmişte bir yandan müzakere masasında otururken aniden İsrail'in İran'a saldırısını görmemiz mümkün olmuştu. Benzer şekilde İsrail yetkilileriyle Hamas yetkilileri arasında Katar'da müzakereler devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatıyla Netanyahu'nun müzakere heyetini ortadan kaldırmaya yönelik vahşi saldırısını anlamak güç olmazsa gerekir. Burada sadece Netanyahu değil, Amerika Birleşik Devletleri de bu saldırının birinci derecede sorumlusu olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ve saldırıdan güya sözüm olan Katar, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük müttefiki iddiasıyla yola çıkılırken saldırıdan 10 dakika sonra yazılı olarak Katar yetkililerin bilgilendirilmeleri de buradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin çifte standartını ortaya koyması bakımından çok büyük önem ifade ettiğini ortaya koymak gerekir. Değerli basın mensupları, Orta Doğu'da şiddet sarmalı hızla devam ederken özellikle iktidar partisinin iktidarını güvence altına alabilmek adına muhalefet partilerine yönelik politikalarının artık uç vermeye başladığını ifade etmek istiyoruz. Türkiye'nin kaosa sürüklenmesine vesile olabilecek olan bu ve benzeri politikaların bir an önce son bulması en büyük arzumuzdur. Türkiye'de yargının siyasallaştırılmaya çalışılmasının hiç kimseye faydası olmadığını burada ifade etmek istiyoruz ve bir an önce Türkiye'de huzur ve istikrarın sağlanması Türkiye'nin birlikteliği ve bölgedeki etkin gücü açısından son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyoruz. Artık Türkiye huzur ve istikrara kavuşması bütün bölge ülkeleri açısından da son derece önemlidir. İstikrarsız bir Türkiye demek istikrarsız bir bölge anlamına gelmektedir ve bunu da önceleyen ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere İsrail ve diğer Türkiye üzerinde emeli olan ülkeler olacaktır. İşte bu son gelişmelerden dersler çıkararak artık olaylara at gözüyle bakmamamız gerektiğini ifade ediyor ve istikrar adına iktidarın da mevcut politikalarını yeniden gözden geçireceğini ümit ettiğimizi ifade ediyor. Hepinizi en kalbi duygularla, selam ve muhabbetle kucaklıyorum. Çok teşekkürler efendim.